Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu tören alanımızı teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanım Demre'ye, Demre Yat Limanı'na hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Buyurun Sayın Bakanım.
Antalya yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın en gözde turizm merkezlerinden birisi. Antalya aynı zamanda ülkemizde tarımsal ihracat yapan öncü şehirlerimizden de birisi. 2002 yılından bu yana Antalya'nın ulaşım ve iletişim altyapısına yaklaşık 236 milyar liralık yatırım yaptık. Havalimanımız mevcut 35 milyon yolcu kapasitesini 82 milyona çıkardık. Turizm, ticaret ve istihdamı güçlendiriyor, bölgenin sosyoekonomik kalkınmasına büyük katkı sağlıyor. Yalova'dan Seferihisar'a, Çeşme'den Didim'e, Mersin'den Kaş'a, Gökova'dan Alanya'ya ve yakın zamanlarda da Yeni Foça ve Gazipaşa'da inşa edilen yat limanlarını hizmete açarak 2002 yılında 41 olan yat limanı sayımızı 64'e yükselttik. Böylece Türkiye'yi uluslararası yat turizminin vazgeçilmez bölgelerinden biri haline getirdik. 2002'de 8500 olan yat limanı kapasitemizi 25.262'ye yükselttik. Şimdi 700 tekne bağlama kapasiteli Demre Yat Limanımızı da bu vizyonun son halkası olarak hizmete alarak bu kapasitemizi yaklaşık 26 bine çıkarıyoruz.
Yapım çalışmaları devam eden Datça Yat Limanı, Tekirdağ Yat Limanı ve İstanbul Haliç Yat Limanı ve kompleksi projeleriyle yat limanı sayımızı daha da artıracağız. Mersin Aydıncık Yat Limanı'nın altyapı inşaatını da inşallah bu yıl tamamlamış olacağız. Bu limanımızın üst yapı tesisleri içinde kamu özel işbirliği modeliyle özel sektörün güçlü eliyle bölge turizmine yeni bir dinamizm kazandırmayı hedefliyoruz. 2025 yılı Ocak-Haziran döneminde ise limanlarımıza uğrak yapan kruvaziyer gemi sayısı geçen yılın aynı dönemine göre %18 artışla 490, limanlarımıza gelen kruvaziyer yolcu sayısı ise geçen yılın aynı dönemine göre %27,5 artışla 732 bin yolcuya ulaştı. Bu yıl 2 milyon yolcu sayısını rahatlıkla aşacağımızı öngörüyoruz. Dolayısıyla yat turizmi anlamında da yaptığımız, birazdan beraberce hizmete alacağımız bu limanın, bu yat limanının ne kadar kıymetli olduğunu bu şekilde de anlamış oluyoruz ve sürece ve turizmimize gerçekten çok ciddi katkı sağlayacaktır. Demre eşsiz güzellikleri yerli ve yabancı misafirlerimiz için unutulmaz bir deneyim sunarken Demre Yat Limanı ile de Antalya'mızı uluslararası yat turizminin merkezi yapma yolunda önemli bir adım daha atmış oluyoruz. Bu proje yat turizmini 12 aya yayarak bölgeye kış aylarında da canlılık getirecek. Bakım, konaklama ve kışlama hizmetleriyle yat sahiplerine eşsiz bir deneyim sunacak. Yat kulübü etkinlikleri, restoranlar, sosyal alanlar ve fuarlarla günübirlik ziyaretçileri, turistleri ve tekne meraklılarını Demre'ye çekecek, doğrudan ve dolaylı istihdamla bölge halkına da yeni iş imkanları, yeni pazar imkanlarını inşallah sunmuş olacak. Ayrıca yabancı bayraklı teknelerin uzun süreli konaklamalarıyla ülke ekonomimize de doğrudan bir döviz girdisini sağlamış olacak.
Sayın Bakanımıza şu anda bugün özel bir anı takdim ediyorlar. Evet, Sayın Genel Müdürümüzü de bırakmayalım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Ey alemlerin Rabbi, mutlak güç, kuvvet, kudret sahibi Ulu Allah'ımız, bize cennet vatanımızın her bir köşesini imar edecek, inşa edecek aklı, iradeyi, sağlığı, gücü, kuvveti ve imkanları bahşeyledin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun.
Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Bir toplu fotoğraf da alalım Sayın Bakanım. Ben mikrofonu aldım arkadaşlar. Tamam.